Merhabalar, sorumlulukların ağır geldiği bir gün enerjisiyle karşınızdayım. Ee, özellikle bugün anne çocuk sorunları, gençlerle ilgili problemler, bir takım sindiremediğiniz kaba, maçoluk gibi hareketler karşısında e, ne yapacağınızı bilememek gibi konular oluşabilir. Evet, gökyüzünde sorun var ama çözüm de var. Yani bu sorunların çözümünü bulacaksınız. Hatta belki gençlerin ve çocukların bu konuya tutumları üzerine onlarla gurur duyacaksınız. Belki gurur gözyaşı dökeceksiniz. Ee, özellikle taşıtla alakalı problemleriniz varsa, yaptırmanız gerekiyorsa, bakımları gerekiyorsa bu konuları bugün için değerlendirebilirsiniz. Bugün evinizde olmak isteyebilirsiniz. Çocuklarınızla beraber yemekler yapmak, onlarla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Malum Ay Balık burcunda fazla naif, kırılgan, duygusal, dokunsan ağlayacak bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Şunu da söylemek gerekiyor. Fedakarlık boyunda, boyutunu da e, abartmamak gerekiyor diyerek gün enerjisini bitirelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.